Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugünkü videomuzda ne oynayacağız? En fazla su içen kazanır oynayacağız.
Arkadaşlar abime bol şanslar, tuvalete giden eleniyor.
Aynen arkadaşlar, tuvalete giden eleniyor.
Şimdi videomuza
Geçelim. Arkadaşlar şu anda sularımızı doldurmak üzereyim. Şimdi Görkem'le taş kağıt makas yapacak. Kağıtları ilk kim seçecek? Arkadaşlar 6 adet kağıdımız var.
Hadi hadi.
Taş kağıt makas yapıyoruz.
Hadi.
Taş kağıt makas.
Kağıt makas. Taş kağıt makas.
Taş kağıt makas. Taş kağıt makas.
Kağıt makas. Arkadaşlar ben yendim, ben başlıyorum.
Görkem yendi arkadaşlar. İlk önce kim başlıyor? Ben başlıyorum ilk.
Sen başlıyorsun.
Ben şeyi çekiyorum.
Tamam çek kanka.
Şeyimi çekiyorum. Dur abim, seni içmeyeceğim.
Tamam koydum. Belki senden fazla çıkacak.
Arkadaşlar şu anda alıyorum.
Gerçi inşallah fazla çıkar.
Kaç çıktı?
Bir ne ya?
Bir.
Hadi iç.
Bir çıktı. Bir bardak su içiyorum arkadaşlar.
Uf ya. Bana fazla gelsin arkadaşlar. Ben fazla seviyorum.
Arkadaşlar yaramadı. Sıkıntı yok. Görkem'in turuna geçelim.
Arkadaşlar sıra ben çekiyorum.
Arkadaşlar şu anda Görkem'in 4 bardak içecek. 4. 7 olmuş gibi. 4.
Arkadaşlar birinci burada.
Ve arkadaşlar gel Görkem bakayım kameranın karşısına. Arkadaşlar bu arada yeni telefon aldım. Oppo A74 mi 70 74 aldım arkadaşlar. Bir beğeninizi beklerim arkadaşlar. Arkadaşlar oyun kanalı da açacağım. Oyun kanalımıza hangi videolar gelsin onları da yorumlara yazın arkadaşlar.
Karnım ağrıdı be.
Arkadaşlar şu anda ikinci bardağında. 2 mi 3 mü? 3. Üçüncü bardağında arkadaşlar şu anda. Arkadaşlar inşallah bana 5 gelmez. İnşallah bana 5 gelmez arkadaşlar. Yoksa 5 gelirse ben biterim. Nasıl?
Gitti hiç. Kaldı.
3 ve dördüncü bardağımız dolduruyoruz.
Karnım ağrıdı. Ya of ya. Az koy az.
Arkadaşlar yeni kamera arkası yapacağız.
Arkadaşlar gördüğünüz üzere Görkem dördüncü bardağını da içiyor ama içemiyor, içiyor, içemiyor. Arkadaşlar ben PUBG Mobile çekmeyi düşünüyorum. Sizce çekelim mi oyun kanalımıza PUBG Mobile? Yorumlara yazın.
Kusacağım arkadaşlar.
<laughs> Oy oy annemiş benim.
Ne?
Koca bebeğim. Yapma yapma.
Ne git be.
Görkem bir göbeğindekileri erisin, bir su kat gel.
Aa tamam. Bu kadar. Arkadaşlar kusacağım.
Arkadaşlar kusacağını söylüyor ama kusmayacak. Onu ben kusturacağım. <laughs> Arkadaşlar hadi öbür tura geçelim. Evet arkadaşlar şu anda yeni sularımız geldi. Şimdi sıra bende. Arkadaşlar şu anda ben kuramı atıyorum.
Şuraya.
Görkem'le beraber. Arkadaşlar şu anda ben kuramı attım. Bunu seçtim arkadaşlar. İnşallah 5 gelir. 3.
Yeah, hiç öyle. Ben de öyle zannettim.
Yeah. 3 bardak.
Evet arkadaşlar.
İyi.
Ay, ben ikinci bardakta öldüm ya.
<laughs> Ya sen mi? Sen miden küçük aslanım. Abini izle.
Ya ben bir tane bundan büyük şey tek tek işte bitirmiş adamım, sonra ölmüş adamım ya. Bana koymaz.
Ama hayattasın.
Bana koymaz. Lan şuraya bir tane düşmüş.
Doldur. Doldur bir bardak daha.
Bekle. Buraya bir tane düşmüş.
Arkadaşlar gerçekten zorluyor.
Sen doldurup geleceğim ha. Şunu nasıl silelim?
Ama annem görmesin zaten yarısını dökmüşsün.
Git peşi doldur.
Oğlum burada şey var ya.
Aa, kağıt mı? Gittiğimiz kağıt. Bu arkadaşlar.
Kim buldu bu video <laughs> fikrini?
Abim sen.
Evet, ben buldum.
<laughs> Arkadaşlar inşallah 5 gelmez, 5 gelirse ben eğleneyim. Hadi içme. <gasps> Ben burada bir bakayım. Bakacağım. Hadi.
Arkadaşlar adam öldürüyor bu su. Arkadaşlar şu anda sıra Görkem'in turunda. Görkem kuralları attı.
Arkadaşlar yaptım. Bu.
Onu seçti. Kaç gelecek? İnşallah 5 gelir.
İnşallah 5 gelmez. Arkadaşlar ben kusarım 5.
Bana 5 gelecek arkadaşlar. Ne olur 5 gelmesin. Ne olur. Ne
Bakın.
Değiştir.
Kaç? Aa, sen de şey.
Ya. Euzubillahimineşşeytanirracim.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ne olur ki gelsin.
Ay, 5.
Ne olur ki.
5. 5.
2 2 2 2 2 2 2.
Ya ya. Niye bana hep 5
Kim çizdi bunu artıksa?
doldu?
Moderatörümüz kim çizdi bunu? Sen seçtin abi.
Sen.
Sen çizdin abi. Moderatörümüz de yok arkadaşlar. Moderatör benim. Editçimiz Başak Çetin.
Hadi be.
Onun kanalda yukarıya koyuyorum dermişim ama onun da kanalı yok.
Gülmekten yoruldum ben.
Arkadaşlar 2 bardak içeceğim. <laughs> Görkem abimiz 5 bardak içecek.
Belki yalan.
Çünkü geriye 5 bardak kaldı.
Belki yalan. Bu kaç bakacağım ben. Belki 5 değil. Belki 5.
İnanma 5.
Hani. Ya
Arkadaşlar içiyorum.
şey daldı gene.
Abi içmesek.
Bakacağım ben. Ne? Arkadaşlar daha bir bay daha var. Daha var. Bu iki. İki bardak doğru. Sen doldurup geleceksin suyu mu? Ben kusacağım arkadaşlar.
Arkadaş Görkem.
Şaka yaptım.
Bak içmeyelim bak ben fenalaşıyorum.
İçeceğim.
Ya Görkem.
İçeceğim ben bunu.
Görkem içmeyelim.
Lan ben 4 bardak içtim ya. Hadi iç iç. Yudumla yudumla. Pes etti. Pes etti arkadaşlar, kazanan benim.
Pes ediyorum arkadaşlar.
Yeah.
Kazanan Görkem.
Sonra vur. Baba neydi çarşafı? Gördüğüm bu paket.
Görkem'i arkadaşlar Görkem'i tebrik ediyorum ve kapanışa geçiyoruz.
Tam bana. Hatta yavaşça.
Arkadaşlar kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Arkadaşlar artık oyun videoları da atacağım arkadaşlar.
Arkadaşlar 3 bardak daha öldü. Böyle akıllı olacağım küçüğüm.
Arkadaşlar videoma like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Hoşçakalın.
Hadi bay bay.